Çattı, battı, kaç attı! Ne yapıyorsunuz koca eşekler?
Dikkat yerlerinize! Hababam sınıfı 26 mevcuduyla görüşünüz hazırdır komutanım.
Oturun yerlerinize, burası kışla değil! Terbiyesiz herifler, sınıfta uzun eşek oynarsınız ha! Kaldırın kitapları! Kağıt çıkarın! Yazılı yoklama yapacağım.
Eyvah! O fizik sorularını nereye koymuştuk ya?
Ne yapacağız lan, bir bok bilmiyoruz.
Askerlik hatıralarını açıp kaynatamazsak yanarız.
Öğretmenini uzun eşek oynayarak bekleyenlerin kanından şüphe ederim. Biz sizin yaşınızdayken at sırtında, Sakaryalarda düşman kovalıyorduk.
Kütük! Yüksek müsaadenizle paşam!
Söyle!
Rahmetli babam Sakarya'da Yunanlar köprüyü havaya uçurdukları zaman üç askeri yüzerek karşıya geçirmiş! Yaralı ağaca!
Otur yavrum, ağlama, beni de ağlatacaksın. Biz öyle bir nesildik işte, bu memleketi ayaklarımız çıplak, karnımız aç ama şuramızdaki imanla kurtardık.
Yaşa hocam!
Şafakla beraber düşman mevzilerini topa tuttuk.
Yaşa hocam, aslan hocam!
Ben bölüğümün başında gözümü kırpmadan karargâhtan gelecek emirleri bekliyordum. Askerlerim, ileri marş! 1, 2, 1, 2, 1, 2, sol, sol, 1, 2, 1, 2, sol, sol, 1, 2!
Okula genç, kabiliyetli öğretmenleri alamıyoruz. İstedikleri parayı veremiyoruz tabii.
Buyurun!
Öğretmenlerimiz hep yaşlı. Mersi.
Bu Hababam sınıfının dersi boş mu acaba müdür bey?
Yok canım! Paşa Nuri fizikten yazılı yapacaktı, herhalde dersi kaynatıyorlar.
Düşman bozguna uğradı. Kemal Paşa emrini verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri!
Özür dilerim hocam. Dersi boş sandım.
Boş değil, ben varım.
Ben sizi fizik öğretmeni sanıyordum.
Doğru biliyorsunuz, dersimiz fizik. Ama benim ne işim var burada? İndir ulan aşağı beni! Gel lan buraya!
Buyur paşam!
Şimdi başlarım senin paşandan! İlk omuzlarına sen aldın beni değil mi?
Evet paşam!
Hadi defol yerine! Yerlerinize! Defolun! Defolun! Defolun!
Ulan numarayı güdük başlattı, kabak bizim başımıza patladı ya!
Çıkarın kağıtları, yazılı yoklama yapacağım!
Hocam! Pek vaktiniz kalmadı galiba.
Vallahi Mahmut Bey, 3 aydır ben bu sınıfı yoklama yapamıyorum.
Neden efendim?
Bilmem ki, ne zaman yoklama yapmaya kalksam kendimi omuzlarda buluyorum.